Selamünaleyküm. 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 Kağıthane'de, İstanbul'da bir metro açılışı. Özellikle İstanbul Havalimanı yapılmıştı ve bu havalimanı yapıldıktan sonra da insanlar buraya, en büyük problem insanlar buraya ulaşamıyorlar. Çünkü yollar falan yapıldı, Kuzey Marmara Otoyolu bağlandı, diğer birinci, ikinci Boğaz'daki bağlantılar yapıldı ama insanlar buradaki toplu taşımayla alakalı ciddi sıkıntısı vardı. O dönemden beri bize söyleniyordu ki az bekleyin, metro yapıyoruz, metro yapıyoruz, metro yapıyoruz ve dün Cumhurbaşkanımız metronun açılışını gerçekleştirdi Kağıthane'de. Şimdi bu olaya şöyle mi bakmak gerekiyor? Yani İstanbul'da Türkiye'nin en büyük metro projelerinden bir tanesi yapılıyor. Havalimanı metrosu yapılıyor ve günlük yaklaşık sekiz yüz elli dokuz yüz bin insanın kullanacağı, yani neredeyse bir milyon insanın kullanacağı bir metro yapılıyor ve bu metro en son teknolojiyle yapılıyor. Uzunluğu otuz yedi buçuk kilometre, dokuz istasyon, yirmi dört dakikada ulaşıyorsun havalimanına. sekiz yüz bin yolcu kapasitesi var günlük. Mecidiyeköy, Mahmut Bey metro hatlarıyla bütün raylı sistemle entegre olunacak. Gerçekten alkışlanacak bir durum var burada. Şimdi bu olayı bizim nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Türkiye'deki o iç siyasi dengelere göre ulan Cumhurbaşkanı geliyor İstanbul'da hayati önem taşıyan ve devasa bir yatırım açılışı var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ortalıkta yok. Bir gidiyor Kastamonu'ya, bir gidiyor Yunanistan'a, bir oraya, bir buraya. İstanbul'dasın ya. İstanbul'da, İstanbul'da. E, sokaklara, metroda afiş asmayı biliyorsun. Aynı anda en fazla metro yapılan şehir İstanbul. Ha ha ha. on altı milyon için savaşıyoruz, çalışıyoruz. Bu olaya buradan mı bakmamız lazım? Hayır. Zaten İstanbul'da şu son dört beş yılın içerisinde yapılan metroların neredeyse yüzde seksenini doksanını Ulaştırma Bakanlığı yapıyor. Yok işte bize limit vermiyorlar, bize yok bilmem bütçe vermiyorlar, engelleniyoruz falan filan. Abi boş ver ona. Hani şeyde var ya, gitmeye gönlü olmayan gelin der ki ayağım yan bastı. Hani kocaya gitmeye niyeti olmayan ayağı yan basıyor. Yapacak bir şey yok onda. Orada değiliz biz. Ben olaya farklı bir şekilde bakmak istiyorum. Metronun açılışını kendim burada değildim. Burada olsaydım kesinlikle o programa katılırdım. Ama burada değildim. İstanbul'da değildim. Memleketteydim. Ve bütün süreci baştan sona takip ettim dostlar. Kağıthane metrosunu özellikle metronun içi. Bir, yürüyen merdivenler burada çalışıyor. Engelli asansörleri de çalışıyor. Ve içi öyle bir yapılmış ki bildiğin beş yıldızlı otel ve muhteşem bir konseptle tasarımı yapılmış. Yani doksanlı yıllardan itibaren metroları biliyorum. Bizim Bayrampaşa'da şeyde vardı, Vatan Caddesi'nin işte İstanbul'un ilk metrolarından bir tanesi. İstanbul Havalimanı'na falan eklendi. O dönemdeki biz metrolara baktığımız zaman metroların böyle işte kale bodurla güzel alt taraf ışıklandırma yapılırdı, merdivenleri yapılırdı. Trene binerdin, giderdin, gelirdin. Yani daha temizdi, daha böyle güzeldi. Hele hele o doksanlı yıllara nazaran baktığın zaman. Ama şimdi o metro istasyonları, mesela Aksaray metro istasyonuna falan baktığım zaman lan diyorum ta nerede kaldı bunlar diyorum.
Şimdi yapılan metro istasyonları hani bildiğin mimari olarak dünyada farklı yarışmalara girebilecek konseptlere sahip. Her metro istasyonunun kendine has bir konsepti var. Tasarımlarına falan bakıyorsun. Hani böyle iç mimarlar çalışıyorlar. Muhteşem semboller var. Mesela yine bilmiyorum dikkat ettin mi Mesut? Havalimanının girişinde böyle bütün yolların Kanal İstanbul'a çıktığı bir görsel de var orada. Kanal İstanbul vurgusu da var orada. Ve böyle yeni kaliteli malzemeler beş yılda yapıldı. Bununla alakalı birkaç bilgi vereyim size. Ondan sonra buradaki asıl amacın Türkiye'nin ne yapmaya çalıştığını, Tayyip Erdoğan'ın ne yapmaya çalıştığını daha net söyleyeceğiz. Ama öncesinde şuna bir bakalım. Mesela T R T bununla alakalı dev yapılar diye bir belgesel çalışması yaptı. O belgesel çalışmasının içerisinden iki üç tane not aldım. Bunlardan bir tanesi de şu. İstanbul'un yeraltı su kaynaklarına zarar verilmeden ince bir işçilikle beş yıl gibi kısa bir zamanda rekor bir süreyle bitirilmiş. Hani bazıları diyor yani şimdi bu havalimanı bizim su kaynaklarımız var. Bu planlamada tabiri caizse iğneyle kuyu kazılmış ve titiz bir çalışmayla İstanbul'un su kaynaklarına böyle zarar vermeyecek bir sistem kurulmuş orada. Ve beş yıl gibi rekor bir sürede tamamlandı. Bunun yanında üç milyon kez test edildi. üç milyon kez. Hatta bin kişilik trenlerin taşıma kapasitesi var. bin kişi taşıyorlar. Onun için bin yüz tane kum torbası koyuldu ve onunla beraber rayda sürüş sistemi, fren sisteminin testleri yapıldı. bin yüz tane torba, kum torbası koyuldu gemilerin içerisinde. Bunun yanında yedi bin dört yüz kilometre elektrik kablosu kullanıldı. Ve bu elektrik kabloları da üç saat boyunca yangına dayanabilecek malzemeler kullanıldı orada. Yine elektrik kesintisine tedbir içinde dört ayrı jeneratör kullanıldı burada. İçteki bütün bu sistemi, yani sinyalizasyon sisteminden içindeki uygulanan bütün elektronik dizayna, teknolojik dizayna kadar hepsini Türk mühendisleri ve Aselsan yaptı. Hani birileri diyor ya Türkiye ne yapıyor diye. Türkiye bunu yapıyor. yüz otuz tane yürüyen merdiven, elli bir adet asansör, binin üzerinde kamera ile tam otomasyon ve kontrolle birlikte ortaya bir konfor sağlanmış arkadaşlar. Yani o Kağıthane'den İstanbul Havalimanı'na giden metro sadece bir metro değil, aynı zamanda bir vitrin ürünü. Arkadaşlar havalimanlarına dikkat edin. Yaptığımız adliyelere dikkat edin. Yaptığımız köprülere, yollara dikkat edin. Bunlar Türkiye'nin vizyon eserleri ve bu eserleri yapan firmalarımız şu anda dünyanın dört bir tarafında farklı projeleri almış yapıyor onları. Türkiye mühendislik ihraç ediyor arkadaşlar. beş yılın içerisinde böyle konforlu, böyle kaliteli, teknolojisi bu kadar yüksek ve yerli ve milli imkanlarla organize edilen bu Kağıthane Havalimanı hattı aslında Dünyada birçok devletin önüne bir örnek, bir showroom olarak koyuluyor. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde göreceksiniz dünyanın dört bir tarafında Türk mühendisler ve Türk inşaat firmaları artık o ülkelerin altyapılarını, metrolarını, onları bunları yapmaya başlayacak. Şu anda hani birileri de diyordu ya, ya Türkiye'de T B M dedikleri tünel delme aracı var ya, bu sadece Kağıthane'de on üç tane kullanılmış. Aynı anda on üç köstebek kullanılmış. Şu anda Balkanları bir gidin takip edin. Çünkü Türkiye son yıllarda yollar, köprüler, viyadükler ve tüneller konusunda bildiğin destan yazıyor. yetmiş senede, seksen senede yapılamayan viyadükler, yollar, tüneller, köprüler bu son yirmi yılda en az üç dört katı yapıldı bunlar. Peki bunları gördüğümüz zaman bu bize neyi gösteriyor? Önümüzdeki süreçte bakın Balkanları. Balkanların her tarafındaki yolları, büyük binaları kim yapıyor? Türk firmaları yapıyor. Türkiye'de bir Cumhurbaşkanlığı Külliyesi yapıldı değil mi? Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni yapan Rönesans şirketi gitti Azerbaycan'da, Rusya'daki devlet binalarını da o yapıyor. Niye? E, elinde showroom var. Yani örnek var elinde. Vizyonun ortada, kaliten ortada, estetik ortada, süre ortada. Milletin on beş senedir, yirmi senedir bitiremediği havalimanı var. Yemin ediyorum dün geldim, dün gece geldim. Rize Havalimanı dünyada Rize Havalimanı'nın estetiğinde, kalitesinde, çapında çok az havalimanı vardır. İstanbul Havalimanı'nı sokmuyorum bile kategoriye. İşte bu eserleri görenler, o dünyanın farklı coğrafyasındaki ülkeler ve milletler önümüzdeki süreçte Türkiye ile çalışmaya başlayacaklar. Bakın arkadaşlar, biz mühendislik ihraç edecek bir konuma geldik. Başka bir tane daha örnek vereyim size. Katar'daki Dünya Kupası organizasyonunda oradaki bütün güvenliği sağlayan Türk Emniyet Teşkilatı'ydı değil mi? Bizim polislerimiz, bizim evlatlarımız o Katar'daki bütün güvenliği sağladılar. Sonrasında ne oldu biliyor musunuz? Koca Dünya Kupası organizasyonunda hiçbir tane olayın çıkmasına müsaade etmeyen ve gelen misafirlerin muhteşem bir organizasyon içerisinde maç seyretmelerini, eğlenmelerini sağlayan Türk polisine hemen Suudi Arabistan hesabı kitabı aldı önüne. Ne diyor? Diyor ki bizim hac organizasyonumuzu bir İsrailli firma organize ediyor. Temizliği, güvenliği, organizasyonu. Devasa bir organizasyon orası. O hac mevsimindeki organizasyon. Milyonlarca insan aynı anda ve aynı noktalara gidip geliyor. Ve hatırlayın yıllar önce bazı yığılmalarda orada bir sürü hacı adayı hayatını kaybetmişti, vefat etmişti. Oradaki o izdihamdan, yığılmadan, organizasyonun eksiklerinden dolayı. Ama şimdi sen Katar'da böyle güzel bir organizasyon yaptığın zaman o zaman adam diyor ki ulan bizim şu hac organizasyonunda mı Türklere versek ya? Sen Kağıthane'de dillere destan bir altyapıyı, bir metro çalışmasını bu kadar kısa zamanın içerisinde bu kadar üst düzey bir teknolojiyle Ve onun yanında bu kadar kaliteli ve estetik bir şekilde yaparsan önümüzdeki süreçte farklı farklı devletler gelip kendi ülkelerinde senin bu metro istasyonlarını, köprülerini, viyadüklerini yapmanı isteyecek. Balkanların bugün dört bir tarafında Türk inşaat firmaları çalışıyorlar. Yolları, köprüleri, o tünelleri, viyadükleri hepsini Türkler yapıyorlar. Yine aynı şekilde bu Afrika Yarımadası'nda bir yere bakıyorsun. Ben geçen Somali'deydim. Somali'de bir baktım, havalimanını biz yapmışız. Havalimanını, Somali'nin havalimanını biz yapmışız. Aynı şekilde gemi, limanı biz işletiyoruz. Yatırımlar yapıyoruz oraya. Türk firmaları var orada. Yine dünyanın dört bir tarafında Türk firmaları gidip oralarda işler yapıyorlar. Bundan sonra biz raylı sistem yapacağımız zaman bunu İngiliz mi yapsın, Alman mı yapsın, Çin mi yapsın? Yok aga, biz yaparız onu. Hatta sadece biz kendimizinkini değil, sizin de ihtiyacınız varsa sizinkini de yaparız. Türkiye büyüyor arkadaşlar. Ve Türkiye artık kendi sikletinin üstünde eserler üretmeye başladı. Bazı projelerimizi ortak yapıyoruz. Ama bizim mühendisler çalışıyor. Yusufeli Barajı'nı görenler kendi ülkelerinde baraj yaptırmak istediği zaman Türkiye'den teklif alıyorlar. Niye? E abi yapmış adam, tecrübesi var, donanımı var, mühendis kadrosu var, gücü var, her şeyi var bu ülkenin ve bu ülkenin inşaat firmalarının. Birileri öyle ucuz patates soğan muhabbeti yaparken birileri Kastamonu'da ayrı, efendim Bodrum'da ayrı, Diyarbakır'da ayrı, Nevşehir'de ayrı, Antep'te ayrı konuşurken Türkiye bunları bırakmış ve uluslararası arenada birileriyle kafa tokuşturuyor. Kağıthane metrosu önümüzdeki yıllarda dünyada birçok devlete sunacağımız, hizmet alacağımız işlerle alakalı bir göstergedir. Onun için ben Ulaştırma Bakanlığımızı, yine aynı şekilde bu organizasyonda emeğe geçen oradaki o Türk mühendislerimizi, orada o süreçte çalışan en ufak çaycısından en üst düzey mühendisine kadar hepsini tebrik ediyorum. Bu coğrafyanın bir evladı olarak kendilerine müteşekkiriz. Dua ediyoruz kendilerine. Allah onlardan gani gani razı olsun. Ve bizim vizyonumuzu, bakış açımızı bu noktalara çıkaran, o kirli siyasetleri bırakıp bu milleti ve bu devleti uluslararası arenada en üst lige yükseltmeye gayret eden ve ömrünü bu millete, bu ümmete ve bu devlete hizmet için tabiri caizse ömrünü ortaya koyan Tayyip Erdoğan'a da bu coğrafyanın bir evladı olarak teşekkür ediyoruz. Allah ömrünü bereketlendirsin onun. Allah onu bizim başımızdan eksik etmesin. Ve önümüzdeki süreçte her ne olursa olsun, kendi menfaatlerimizde eksilme dahi olsa, kendi kazanımlarımızda noksanlıklar olsa, eksiklikler olsa, kendi taleplerimize karşılık bulamasak da gene de bu adamın yanına duracağız. Ve gene bu adamın verdiği mücadelede onu yalnız bırakmayacağız. Çünkü mücadele gündelik mücadele değil. Bu mücadele karın doyurma mücadelesi değildir. Bu mücadele tarih yazma mücadelesidir. Ve böyle mücadeleler de kolay olmaz. Zor olur, biliyoruz onu. Biz zora, biz zora talip olduk ve İnşallah bu zoru da kolaylaştıracağız ve önümüzdeki yüz yılda yeniden büyük Türk İslam medeniyetinin inşa edilmesi için zemini hazırlayacağız inşallah.